Yılbaşı süsleri güzeldir. Yılbaşı gecesi yaklaşırken evlerimizi süslemek hayatımıza tatlı bir heyecan katar. Sonra yılbaşı gelip geçer. O süsler bir iki hafta sürünür ortalıkta. Hemen atmaya kıyamayız. Ve en sonunda o çam ağaçları ağaçların dallarına asılı duran sönmüş balonlar. Hepsi birer fazlalığa dönüşür. Yılbaşı süsleri. Yeni yılın sevinciyle girer evlerimize. Gidişleri öyle olmaz ama. Gidişleri sessiz sedasız hüzünlüdür. Yaptınız mı deve? Yılbaşında ne yaptınız ödevini mi? Yaptık tabii. Benimki biraz kısa oldu galiba. Niye? Bir tek çiğ köfteli ciğer kavurma yaptık. Onları yazdım bitti. <laughs> Mevcan sen yaptın mı ödevi? Yaptık işte bir şeyler. Hadi hadi döktürmüşsündür sen yine. Tabii döktürmüştür yine. Başına mı da kompozyon birinciliğini. Sen vermiş miydin? Verdim öğretmenim. Tamam. Ben bu sefer yine iyi bir kompozisyon bekliyorum Mehmetcan. Bakalım neler yazdı. Ben bu yılbaşında düşürdüm. Çok düşündüm. Mehmetcan? Her şey yılbaşından birkaç gün önce başladı. Okul olarak kimsesiz çocuklar yurdunu ziyarete gittik. Başımızda öğretmenlerimiz, ellerimizde. Kimsi sizler yurdunda kalan arkadaşlarımız için el işi dersinde kendi ellerimizle yaptığımız hediyeler. Başta biraz çekingendiler. Hediye paketleri açıldıkça onlar da açıldı. Pastalar yendi. Birlikte gülüp oynamaya başladık. Hayda, ne oldu şimdi? Bizimkilerin popucu dama atıldı hocam. Bunlar kim öğretmenim? Onlar da bizim gibi ziyarete gelmişler Şirin. Onların dedikleri daha az Sonra onlar geldi. Bir sürü kadın. Zengin oldukları belli. Bütün çocuklar onların etrafını sardı. Bizi öylece kaldık. Anne diyorlardı onlara, anne. Onlar belki annelerini hiç hatırlamıyorlar. O yüzden birilerine anne demeye ihtiyaçları var. Sonra onu gördüm. Orada tek başına duruyordu. Benim adım Mehmet Can senin. Cemal. Nereden geldin buraya? Uzaktan. Çok uzak. Düşünmüyor musun? İçerisi soğuk. İçerisi daha soğuk. Mehmet Can. Hadi gidiyoruz. Hoşçakal Cemal. dışarıda buz gibi havada, elleri ayakları üşürken insanın içerisi daha soğuk nasıl olabilir ki? Sonra anladım ne demek istediğini. Cemal'in kalbi üşüyordu. O gün geride Cemal gibi bir sürü kalbi üşüyen çocuk bıraktık. Aldıkları hediyeler onların kalbini ne kadar ısıttı bilmiyorum. Ama Cemal'in kalbini ısıtmadığını biliyorum. Yılbaşı gecesi hepimizin keyfi yerindeydi. Olmaması için bir neden yoktu çünkü. Vallahi özlemişiz evde yılbaşı kutlamayı ya. Değil mi? Neydi o öyle dışarıda? Hep dışarıda. Üf. Buyurun efendim. Bu da ellerinizde değil Yerleştiriniz lütfen. Yalnız sofrayı kuruyorum ama toplamam. Allah Allah. Ne alaka canım? Benim bildiğim sofrayı Kur'an kaldırır. Ben o görevimi Hamiyet'e devrettim. Değil mi Hamuş? Hamuş ne ya? Bu kadının bir adı var. Mao gibi densizlik yapma. Hamiyet. Neyse Sinem Hanım, önemli değil. Ya zaten Ali Bey'in kalbi temiz, bilmiyor muyuz onu? O Maho gibi mi? Yok, benim kalbim temiz. Affedersin Amiyet Hanım. Vallahi ben sana bir şey söylemeyeyim. İkisini de senden önce tanıyorum. Elini verirsen kolunu kaptırırsın. Haberin olsun. Ağaç deneme tırmanıyor. Sen maymun musun? Al bakalım. <laughs> maymun. Al bakalım. Maymun size maymun, maymun maymun. Vallahi. Oğluşum nerede? Aa. Ne oldu kuşum, ne oldu can cana? Hiç. Ne oldu lan küçük Emre? Suratım beş karış, hasta mısın, İyi misin? Yok değilim. Ne oldu, evde yılbaşı kutluyoruz diye mi canı sıkkın? Dışarıda mı olmak isterdin Serda, eğlenmek ister misin aşkım? Eğlenmek için değil de başka bir yere gitmek isterdim. Ay, el sıkıldı tabi çocuk, çiftliği özledi ha? Çiftliğe mi gitmek istiyorsun? Nerede olmak isterdin peki anneciğim? Annemle babam biraz şaşırdılar bu isteğime ama hiç itiraz etmediler. Yılbaşı kutlaması için gece yurda gelen tek aile bizdik. İnsanlar gündüz gelip hediyelerini verdikten sonra gidiyordu. Gece hakikatten yılbaşı olduğunda herkes kendi dünyasına çekiliyordu. Yurtta kalan bütün o kimsesiz çocuklar da her gece olduğu gibi yine kendi başlarına kalıyordu. Biz öyle yapmadık. Uzaktan geldim demiştin. Bir köyde doğmuşum ben. Bir dağ köyü. Annem, babam. Herkes dağda kaldı. Nasıl? Kaldı işte. Kimse yok muydu? Deden, anneannem, babaannem falan. Ne fark eder ki? Buradayım işte uykum geldi. Ben yatıyorum. İyi geceler. Mehmetcan. Sağ Sonra yatma saati geldi. Herkes yataklarına çekilmeye başladı. Annem, babam, ben evin yolunu tuttuk. Yol boyunca hiç konuşmadık. Ben Cemali ve diğerlerini düşündüm. Sinemanın merhaba Meral ben Mehmetcan'ın öğretmeni müsait miydiniz acaba? Müsaitim buyurun. Yok. <laughs> Yo, yani bizim haberimiz yok Mehmetcan bize yazdıklarını okutmaz için. Ama bunu okumanız gerekiyor bence. E, mail adresinizi alabilir miyim lütfen? Vereyim. Kimsenin anlamadığı şey şu. Bir çocuk annesini babasını en çok geceleri arar. Eğer birinden biri yoksa evin içinde bir boşluk hisseder. O boşluğun adı ya anne değil ya baba. Kendimden biliyorum bunu hala yaşadığım bir şey. Daha ne kadar yaşayacağım bilmiyorum. O yüzden Cemal'i çok iyi anlıyorum. Cemal'in kalbi üşüyor. Benim de. anlatayım mı seversin sen? Belki bozucu da geçer. Geçmezse de salep yaparsın. Vallahi harika olur. çay koysana. Çok Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Aşkım.